Aydın Marangozlar Odası'nın başlatmış olduğu Teröre Hayır, Kardeşliğe Evet imza kampanyası sona erdi. Efeler ilçesi Adnan Menderes Bulvarı üzerinde 3 gün süren imza kampanyasının sonunda şehitler için hatim duası okutuldu. Aydın Marangozlar Odası Başkanı Süleyman Algün toplanan 5000'den fazla imzayı Birleşmiş Milletler'e göndereceklerini belirtti. Algün kendilerine bu kampanyada destek olan Aydın İl Müftülüğü'ne teşekkür etti.
Teröre tepki ve Doğu ve Güneydoğu'daki polis ve askerimiz için destek anlamında bir imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyamız 4 konu üzerine kuruluydu. Bir, imza toplayacağız. Hazırlamış olduğumuz metne Birleşmiş Milletler, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, siyasi partiler, Genelkurmay Başkanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gönderilmek üzere bir metin. İkinci aşaması duygu ve düşüncelerini yazabilecekleri bir defterimiz vardı. Arzu edenler bu defteri yazdılar. Üçüncüsü Doğu ve Güneydoğu'da terörün yoğun yaşandığı bölgede görev yapan emniyet ve kolluk kuvvetlerimize gönderilmek üzere mektup yazmalarıydı. Bu konuda da elimize mektuplar ulaştı. Dördüncü en önemli bölümü ise hatim edilerek hatim duası yapılmasıydı. Bu konuda İl Müftülüğümüz bize 7 değerli imamımızı görevlendirdi. Burada özellikle isimlerini saymak istiyorum. Serdar Gürbüzel, Adem Keskin, Güven Kemer, Reşit Yüksel, Mehmet Kurt, Kerim Erim, Maksut Yelken. 7 hocamız 3 gün boyunca Kur'an'ı hatmettiler. Allah razı olsun. Ağızlarına sağlık, yüreklerine sağlık. Şimdi bu hatmin neticesinde Doğu ve Güneydoğu'da şehit olan, vatan bölünmez, bayrak inmez, ezan dinmez diyen şehitlerimizin anısına hocam dua ettirecek. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu arada imza atarak destek veren 5000 arkadaşımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Algün'ün konuşmasının ardından imza kampanyası şehitler için yapılan hatim duası ile sona erdi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah rızası için El Fatiha.